Korkumuzla yüzleşmekten kaçtığımız için korku sürekli büyüyor, büyüyor ve bir canavara dönüşüyor. Bizler rasyonel aklımızla bunları sorguladığımızda maalesef ki korkularımızla baş edemiyoruz. Korkuyu yenebilmemiz için cesarete ihtiyacımız var. Peki cesaret kutumuz kara kutuda nerede kayıtlı? O da ruhumuzda, yani özümüzde kayıtlıdır. O halde ruha, öze nasıl inebiliriz? Evet, merhaba. Korku serimizde şundan bahsetmek istiyorum. Antik çağlardaki mistik öğretmenler öğrencilerine şöyle bir ödev verirmiş. Gece yarısı kuyuya ineceksiniz, karanlık bir kuyuya ineceksiniz ve gün ağarana kadar orada kalacaksınız. Şimdi ben bunu kendim için de düşünüyorum. Böyle bir antik çağda ya da bugünün çağında bir öğretmenim bana böyle bir ödev verse ne yaparım? Karanlıkta bütün gece dipsiz bir kuyuda kalmak, korkuyla yüzleşmek nasıl bir şey diye düşünürüm. Ancak gelişimim ve cesaretimi güçlendirebilmek için de gerçekten böyle bir sınava girerim. Yani hayat boyu bir korkuyu heybemde taşıyıp benim yaşamımda bunlar engel oluşturacaksa hani bir kez korkarım, bir kez ölürüm, ondan sonra bundan özgürleşirim anlamında ben bu mistik öğretmenimin bana vermiş olduğu bu ödevi yaparım. Peki böylesine zorlu bir sınavda akıllı bir insanı motive edecek şey nedir diye sorabiliriz. Yani neden böyle bir şey yapalım? Aslında burada bizi iki şeyle yüzleştirmiş oluyorlar. Bunlardan bir tanesi korkumuzla, bir diğeri ise özümüzle yüzleşmek. E, korkumuzla yüzleşmekten zaten kaçtığımız için korku sürekli büyüyor, büyüyor ve bir canavara dönüşüyor. O halde ikincisi ise özümüzle yüzleşmek olunca ben şöyle gelirim. Özümüz, yani cesaretli olmamız aslında iki şeye bağlıdır. Bu nedir? Bir tanesi benim kendimi nasıl gördüğümle ilgili. İkincisi ise ruhum ve kaynağa bağlanmış olma inancımdan kaynaklanır korkular. Ben kendimi yetersiz görüyorsam ve ruhumun da o sonsuz büyük kaynağa bağlı olduğuna inanmıyorsam cesareti tetikleyebilmemiz ve cesaretli davranmamız çok zor. Halbuki hayatın gerçeği ve varoluşun gerçeği şudur.
Ben birliğe bağlıyım ve sonsuz bir kaynak, ruhum oradan besleniyor ve o sonsuz enerji aslında birlik bilinciyle çok büyük bir potansiyele sahip. Bizler rasyonel aklımızla bunları sorguladığımızda maalesef ki korkularımızla baş edemiyoruz. Çünkü korkularımızın kayıtlı olduğu yer rasyonel bilincimiz, yani beynimizdeki X kara kutumuzun e, analitik kısmında kayıtlıdır. Peki cesaret nerede kayıtlıdır? Korkuyu yenebilmemiz için cesarete ihtiyacımız var. Peki cesaret kutumuz kara kutuda nerede kayıtlı? O da ruhumuzda, yani özümüzde kayıtlıdır. Buna nasıl bağlanacağız ve bunu nasıl çalıştıracağız? Aslında antik çağdan bugüne yapmış olduğumuz korkuyla baş edebilme öğretileri klasik terapilerle, psikiyatriyle olacak bir şey değil. Yani rasyonel akılla korkuyu çözemeyiz. Ne kadar rasyonel sonuç geliştirirseniz geliştirin, dikkat ederseniz korkularınız devam ediyordur ve katlanarak büyüyordur. O halde korkuyla baş edebilmemiz spiritüel bir çözümdür. Yani ruhumuza iniştir. Peki ruhumuz nereye bağlıdır? Bütünsel birlik bilincine bağlıdır ve sonsuz bir kaynaktır. Bunun için size önerim nedir? Cesareti geliştirebilmemiz ve cesareti yüklenebilmemiz için yapacağımız mini küçük uygulamalardan bir tanesini size önerebilirim. Bu da şudur: madem ki cesaret ruhumuzda, yani özümüzde kayıtlı, o halde ruha, öze nasıl inebiliriz? Bunlardan bir tanesi benim çok sevdiğim Ho'oponopono tekniğim. Şu an kalemimi de alayım. Evet, Ho'oponopono, kaynağa bağlanmak diyoruz. Kaynak dediğimiz Yaradan'a bağlanmak. Siz neye inanırsanız evren diyebilirsiniz, Tengri diyebilirsiniz, Allah diyebilirsiniz, Yaradan diyebilirsiniz. Neye inanıyorsanız o sonsuz büyük enerjinin aslında içimizde olduğunu bildiğimiz anda korku son derece küçük kalır. Çünkü özümüz, ruhumuz o sonsuz enerjiyle desteklenmektedir. Ben gene de analitik, rasyonel bir e, teknik ile o spiritüel boyuta inebilmeniz için mini bir egzersiz vereyim size. Bir televizyon ekranını düşünün zihninizde. Lütfen bu ekranı açın. Korkmuş olduğunuz şeyi İlk öğrendiğiniz zamana doğru timeline'da, zaman çizgisinde lütfen geri geri gidin. İlk hatırladığınız, önemli olan o an dediğimiz çapa atan, o korkunun olduğu ana gitmek. Kişi mi, durum mu, olay mı, her neyse bu. Lütfen zihninizde oraya gidin, geçmişe gidin.
Hatırlayabildiğiniz, bugün bu korkunuza neden olan tetikleyici durum, olay, kişi kimdir? Onu hatırlayın. Anneniz mi, babanız mı, büyükleriniz mi, öğretmeniniz mi, bir arkadaşınız mı, bir film mi? Lütfen o anı bulun ve televizyon ekranında o korktuğunuz anı hatırlayabildiğiniz ilk o anıyı gözünüzde canlandırın, ekrana koyun ve onu elinizde sonsuz özelliği olan bir kumanda olduğunu farz edin, hayal edin ve o kumanda ile o görüntüyü siyah beyaz yapın. Sarartın, sarartın, sarartın. Sesini kısın. Görüntüyü küçültün. Görüntüyü küçülttükten sonra ekranın sol üstüne doğru elinizdeki kumanda ile yönlendirin. Sol üst köşede kalsın. Bu birinci kara kutudaki mini kutunuz olacak. Bunu sol üste koyduk. Şimdi ikinci bir kutu oluşturacağız. Bu defa da gelecektesiniz. Ruhsal olarak güçlü olduğunuzu ve kaynağa bağlı olduğunuzun bilinci içerisindesiniz. İster inanın ister inanmayın, lütfen yapın. Televizyon ekranında ikinci görüntü sağ tarafta gelecekte, yakın bir gelecekte ya da uzak bir gelecekte zihninizde bu korkunuzla baş edip o korktuğunuz olayı muhteşem bir şekilde gerçekleştiğini, gerçekleştirebildiğiniz bir anıyı canlandırın. Senaryosunu zihninizde gerçekleştirin, oluşturun lütfen. O korku yok. O korku olmasa idi siz nasıl davranırdınız? Nasıl bir beden duruşunuz var? Ona bakın. Elinizdeki kumanda ile onu yükleyin. Nasıl mimikleriniz var? Mimikleri değiştirin.
Sesinizin tonunu ayarlayın. Cesaretiniz var ve artık bu işi son derece güzel yapıyorsunuz. Öyle hissedin lütfen, düşünün. Görüntüyü renklendirin, böyle çok canlı olsun. Parlak. Görüntü büyük. Ekrana çok yakın. Sesi, cesareti en istediğiniz şekilde size hissettirecek cümle kalıpları ile lütfen işitin. O cümle kalıplarını yükleyin. İster iç sesiniz, isterse dıştan bir ses. Duyunca size iyi gelecek bütün o cümleleri lütfen oraya yükleyin. Görüntü canlı, hareketli, parlak, renkli, ses muhteşem, cesaret verici ve ses her taraftan geliyor. Stereo bir ses olarak düşünün. Ve bu görüntüyü o ekranda, yani zihninizde canlandırdığınızda bütün bedeninizdeki değişimi hissedin. Kanınız rahat akıyor, kalbiniz sakin, kaslarınız gevşek ve her şey yolunda. Bunu bedeninizde hissettiğiniz anda ruhen o sağ taraftaki ekranı sol üstte, rasyonel tarafta koymuş olduğumuz sol üstteki o kutunun üstüne böyle slash diyerek çarpın ellerinizi, slash ya da kumandanıza basın. Ekran onun üstüne geçsin. Renkliliği, canlılığı yapmış olduğunuzu, hissettiklerinizi, işittiklerinizi, evet, görün, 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 görün. Sonra bütün mantığı, yer çekimini bile unutarak olayın içine girin. Girin böyle zaplayın kendinizi. Girin ve oradaki kişi sizsiniz. Bunu hissedin. Zihninizde hissedin. Kalbinizde hissedin.
Ellerinizde, ayaklarınızda, bütün organlarınızda hissedin. Bunu yükleyin, yükleyin, mış gibi yapın ve nöronlarınıza, yani yeni kayıt sisteminize bu görüntüyü yükleyin. Bunu defalarca yapın. Masraf yok. Kaynak sadece zihninizin içerisinde. Bunun için ekstra bir meditasyona, duaya, tekrarlamaya gerek yok, sayıya gerek yok. Sadece yapın, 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 yapın. üç, beş, on. Beyninizde, nöronlarda bu yeni kaydı yükleyin. Sonra küçük küçük, step step bu uygulamayı yapın. Göreceksiniz ki bu yeni kayıt eski kaydın üstüne, yani kara kutuda sizi engelleyen o korku kutusunun üstüne son derece güçlü bir şekilde eklenmiş olacak. Ruhun yeniden güçlendiğini, kendinize güveni hissedeceğinizin farkına varın ve şunu bilin. Korku sadece öğrenilen bir şeydir. Cesaret ise ruhumuzda ve özümüzde kayıtlıdır. Sevgiyle kalın, cesaretli olmaya devam.